Günaydın arkadaşlar. Bugün şu an sabahın çok bayağı erken saat değil mi? Yanımda Sebi Bebi var. Sebi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nereye gidiyor bunlar? Ne yapıyor sabahın köründe?
Aynen, sabahın köründe nereye gidiyoruz arkadaşlar? Havaalanına gidiyoruz. Amsterdam'a gideceğiz hep birlikte.
Hey!
Aynen. <laughs> Yaşasın. Şu an sabah çok erken olduğu için ve ikimiz de dün gece uyumadığımız için biraz enerjimiz düşük olabilir.
Evet.
Ama enerjimiz yükselecek arkadaşlar videonun ilerleyen saatlerinde.
Birbirimizi gaza getireceğiz.
Aynen, birbirimizi gaza getireceğiz ve enerji
<laughs> Uyuma ver ya, uyuma. <laughs> Tokat serbest mi?
<laughs> Aynen. Umarım güzel bir yolculuk olacak. Ben de böyle bütün yolculuğu vloglayayım diyorum. Biz şimdi uçağa bindik. Arkamda Melodi var. Melodi. <laughs> Önde de Sebi bir diyesim geliyor hep ya Sebile.
Çekiyorum bir yandan.
Alo.
Sıra sıra dizildik.
Vlogception olduk. <laughs> Şu an 3 kişi aynı anda vlog çekiyor. Şu an arda arda bakınca sonsuzluk oluşuyor. Vlog kameralarının ekranlarına bakınca. Bu arada sesim geliyor mu bilmiyorum. Şu an saat 8:40. Bu arada benim saçlarımın bu saçma
You know I love it when the music's loud, but come on, strip that down for me, baby. Now there's a lot of people in the crowd, but only you can dance with me. So put your hands on my body.
konuşmamıştım. Arkadaşlar biz şimdi uçaktan indik. Bagajlarımızı aldık ve artık otele gidiyoruz. Herkes burada. Hello. <laughs> Bu arada tuvaletleri yani pek temiz değildi arkadaşlar. Hep Batı'nın medeniyeti bu olmamalı.
Sınıfta kaldı.
Aynen. <laughs>
On my body.
Arkadaşlar şimdi otelimize geldik. Şurası. Otelimizin bayağı merkezde bir yermiş bu arada.
Tabii ki yine herkes vlog çekiyor.
Şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz. Şehri gezeceğiz. Şu an heyecanlıyım bu arada.
Bak ben hiç konuşmuyorum. Meryem'in yaptığını çekiyorum. Siz anladınız zaten.
On me, baby. You know I love it when the music's loud.
Vlog içinde vlog. Sanki vlog.
Senin de aynı olsun.
Now there's a lot of people in the crowd, but only you can dance with me. So put your hands on my body.
Arabanın durduğu yere bakar mısınız? Hani kapıyı açsam direkt kanala uçabilirim ama çok güzel bir yer. Şu anda arabadan çok güzel bir yer olduğunu söyleyebilirim. <laughs> Çok güzel gerçekten, sokakları falan harika.
Burası bisiklet yolundan gidiyoruz yalnız. Şöyle geçelim.
Ha, bisiklet yoluna gidiyormuşuz. Hava da çok güzel. Biz gelirken İstanbul'da yağmur yağıyordu. Buraya geldik, böyle güneşler açtı böyle.
Melodiyi korkuttum ben.
Bilmiyorum, çok güzel.
Hava çok kötü olacak diye ama
You know I've been taking some time and I've been keeping to myself.
Aynen.
I had my eyes up on the prize, ain't watching.
Arkadaşlar burada da işte baba.
hemen bir dürüm.
Aynen, dürümcü baba bulduk burada da. Arkadaşlar evde gibi hissediyorum. <laughs> Burada da İstanbul kebap.
Buraya kadar gelip o kadar yol burada yiyormuşuz mesela.
Aynen. <laughs> Değil mi?
Benim canım çok bir...
Öyle vizyonsuzmuş. <laughs> Geldi. Herkes yemyeşil. Yeşillik. Herkes sağlıklı besleniyor bugün. Şurada sadece kızarmış patatesler var ama o kadar olur bence. Burada böyle direkt şeyden kendiniz alabiliyormuşsunuz. Parayı atarak. Şunların adı neydi?
Evet, ne deniyor ona? Star kroketmiş.
Ha, kroket, aynen kroket.
Yok, kroket. Ha.
Dondurmacı var aslında. Ben dondurmacıya çok yükseldim. <laughs> Tatlıcı var.
Şimdi fokus olabilirsem Amsterdam'ın çiçek pazarına geldik. Fokus olamadım ama çok tatlı. Oha, siyah lale var arkadaşlar. Yani size bir şey diyeyim mi? Bunu ben şey duymuştum. Şimdi Hollanda duymasın ama buraya galiba laleleri ilk Osmanlılar yollamış diye duymuştum yani. Öyle biliyorum arkadaşlar. <laughs> Bir sürü lale var yalnız gerçekten. Bu arada cidden çok güzel kokuyor yani. İleriye doğru gittikçe daha da güzel kokmaya başlıyor çiçekler. Arkadaşlar bunlar yani bence ilginç.
Siz anladınız ne oldu?
Aynen, anladınız siz ne olduğunu.
Burada siyah gül var.
No woman no cry diyorum.
Nane nane.
<laughs> Ne varmış burada da? Kuş ve horoz. Çok güzeller, çok tatlı yapmışlar. Burada da bir farecik. Ya çok güzel, her yer kanal diyecektim. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız? Hepsi aşırı güzel. Ya dev gibiler ve çok güzeller. Böyle bu tarz dükkanlar çıkıyor sürekli yani. Kesinlikle burada yaşasaydım 200 kilo olurdum. Büyük ihtimalle yani. Arkadaşlar burası en eski ahşap evlerden birisiymiş. <laughs> Aynen şu an herkes fazla sarışın. Değişik <laughs> değişik bir yere girdik şu anda.
Evet.
Böyle aynen kendimi şu an çok kötü hissettim.
Kendimizi biraz kara kuru hissettik. Herkes sarışın, uzun bacaklı, renkli gözlü.
Herkes sarışın.
Zombi filminin başladığı yer şey böyle.
Ay evet.
Tam böyle village şeyi konsepti değil mi?
Evet, aynen. Şöyle çok acayip bir yer bu arada. Böyle dışarıdan girdik.
Çok neşelilerdi. Sonra
Böyle burada kadınlar mı oturuyormuş diye öyle bir şeymiş yani. Tam anlayamadım hikayeyi arkadaşlar. Dinlemedim. Hikayeyi <laughs> dinlemedim. Ama böyle kadınlar, evsiz kadınlar mı ne öyle bir şeyler oturuyormuş.
hasta, hasta, yaşlı kadınları manastıra yakın olsun diye buraya topluyorlarmış.
Kadınlar hasta, elden ayaktan düşmüş. <laughs> Evet, buraya topluyorlarmış. Erkekler de giremiyormuş.
Ha.
Dışarıdan kapısı yokmuş, tek bir yerden giriliyor.
Ha. Zaten böyle değişik böyle.
Erkekler de giremiyor buraya.
Ortada heykeller falan var. Değişik heykel dedim sanırım İsa heykeli bu arada. <laughs> Çok huzurlu bir yer ya. Böyle çok tatlış. Baksanıza şu evlerin böyle dizi dizi sıralanmışlar. Her yer yemyeşil. Herkes sarışın. Çok dikkatimi çekti. Şu çok değişik bir şey değil mi? Ne o?
Evet, o ne orada? Yalnız yerdeki halılar bence çok güzel.
Evet, aynen yumuşacık. <laughs> Arkadaşlar bunlar gerçekten tam caps yapmalık. Çok komikler ya. Gerçekten sanata karşı şeyim bu. Bunlar şey falan mı acaba? Hollanda milli takımı. Hey guys. Ay çok aynen evet.
Ay, erkek arkadaşını bulduk.
Tanıştırmak istiyorum. Yeni erkek arkadaşım, bu da yeni erkek arkadaşımın eski sevgilisi. Bu da bunu bilmiyorum. Bunun hakkında bir şey söyleyemiyorum. Çok büyük ve göbekli guys. Bu Türk halısıymış arkadaşlar. Artık Hollanda'ya geldik de Türk halısına bakmadık demeyiz. <laughs> Kaç numara? Sizce ayakları kaç numara guys?
Arkadaşlar yamukmuş kapı ama ben anlayamadım. Bana yamuk gibi gelmedi nedense.
Şuraya bak, üstünü görmüyor musun yamuk? Bu tarafa doğru.
Allah Allah. Bilmem.
Aa Meryem, oraya bakma. Şu adamların olduğu yere bak. Bak böyle yamuk duruyor, gördün mü?
Ha evet. Evet birazcık.
Bak şuradaki boşluğa bak.
Ama mühendislik hatası derdim ben olsam yani öyle.
Allah seni kahretsin.
<laughs> Arkadaşlar çok tehlikeli bir sokak gibi gözüküyor, bilmiyorum yani korkunçlu birazcık. Heyecanlı böyle ara sokaklardan falan bir yerlere gidiyoruz.
Ik ben daar bij Beyoncé geweest.
Arkadaki çocuk çok yakışıklıydı bu arada.
Çek yakışıklı çocuk çocukları da çek Meryem.
<laughs> Aynen. Anlamıyor nasıl olsa ben de çektim.
Bizim oralarda çok yok. Bol bol çek.
Aynen çok sarışınlar. Öyle sarışın görünce şaşırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Ben şu an şu köprünün üzerindeyim. Aşırı güzel ve çok güzel esiyor şu an burası. Çok tatlı bir yermiş. Gerçekten geldiğimden beri hep böyle her gördüğüme şaşırdım. Çok güzel falan diyorum ama cidden çok güzel. Şu bot bizim olsa mesela şöyle geçsek.
Alın, bizi de alın.
<laughs>
Biz de.
Oha tuvalet var küçücük. Bu arada böyle buralara görünce şey aklıma geldi benim. Aynı Yıldızın Altında filminde buraya geliyorlardı ya.
Aa evet, en son burada ölmeden önce buraya geliyorlardı değil mi?
Aynen. Aynen aynen.
Şöyle bir yerde oturmuşlardı.
Şurada bir yerlerde aynen sanki böyle burada bir yerde oturmuşlardı.
Evet. Ya ne güzel filmdi.
Ay ne kokuyor?
Ay evet, her yer gerçekten <laughs> buram buram yani.
Bir şey koktu. <laughs> No fucking photo yazmışlar ama video dememişler, o yüzden çekiyorum. Burası en dar sokağıymış ve pembe.
Bence dar olduğu için yolu tutturmayın ama.
Galiba o yüzden demişler çünkü iki kişi yan yana zor geçiyor gerçekten şu an. Yanımdan insanlar geçiyor ama yani. Hani nasıl geçiyor falan diyormuşum. Ama gerçekten tatlı bir sokak. Ama İstanbul'da olsa insan buradan geçmeye korkmaz mı?
<laughs> Keserler.
Bence korkar yani.
No, switch off your camera.
Around me are familiar faces, worn out places.
Dondurmacıya oturduk çünkü bayağı yorulduk ve gerçekten çok zor karar verdik. Aşırı güzel hem tatlılar var hem dondurmalar var çünkü böyle gittik geldik. Göstereyim hatta niye konuşuyorum ki şurada aşırı tatlılar ve biz dondurma aldık.
Aa, çok güzelmiş.
Ama ben deneyeceğim, denemedim. Güzel, çok güzelmiş. Arkadaşlar selam. Şimdi ben odaya geldim. Bir oda turu yapmak istiyorum. Yani bir oda turunu hak ediyor. Şimdi bir odaya geldim ben. Çünkü işim vardı. Videoyu yükleyememiştim. Video yüklemek için odaya geldim arkadaşlar. Ve dırırım. Orada benim bavulum var. Neyse. Şurada direkt banyoya girelim. Banyoya daha ben de hiç girmedim. Oo, güzelmiş banyosu falan. Bayağı güzelmiş duş. Hey guys. <laughs> Oo, burada çok güzel makyaj yapılır. Uf, çok yakın. Kendimden bu kadar yakın görmeye katlanamadım gerçekten. Şimdi buradan çıkalım. Banyosu güzelmiş. Çıkıyorum çıkıyorum. Dağınık. Keşke yani aşırı güzelken çekseydim bunu. Çünkü dağıttım yani. Odaya girer girmez dağıttım. Bu arada böyle bir televizyon var. Ve Derererem. Bakalım nereye bakıyor. <laughs> Manzaramız böyle. Ama güzel. Şimdi ben şu video işini halledeyim de hemencecik çıkayım dışarıya. Çünkü onlar alışveriş yapıyor. Ben işim olduğu için birazcık erken geldim. Hemen onların yanına gideceğim. İşimi halleder halletmez. Halletmeye bakalım o zaman hızlı hızlı, değil mi? Ya şu şarj olsa da oradan ihtiyacım var çünkü telefona. Heh, şuraya takayım. Burada priz varmış. Telefonum şarjı bitti. Ve çok tuvaletim geldi şu an. Hadi. Ya tam vloggerlar için ya. Süpermiş. Burada bir ışık var guys. Nereden açılıyor bilmiyorum. Tam böyle. Bu arada Amsterdam'ı aşırı derecede beğendim arkadaşlar. İlk defa geliyordum. Söylemiştim zaten Amsterdam'a ilk defa geldiğimi. Ve cidden çok beğendim. Çok güzel bir şehir. Oy çok yoruldum. Telefonumun açılması lazım. Neyse ben bu arada thumbnail hazırlayayım bari. Şu an saat burada 17:54. Ama Türkiye'de 19 galiba. Yeah. Evet. Bu arada size burada yazanları göstermemiştim. Odada böyle tatlı tatlı şeyler yazıyor. To feel böyle şeyler yazıyor yani. Bu arada şurada bir Toblerone gördüm. Şurada bir Toblerone gördüm. Şurada burada o şeker var burada ve burada aman yarabbi. Aman yazıyor üstünde bak gerçekten çikolatalı drajeler var ve benim artık zaten geç oldu burada ben oyalanırken. <gasps> Aa, ben bunları çok seviyorum. Just nuts. Yani daha önce yemedim, ilk defa görüyorum ama güzel bir şeye benziyor. Bayağı güzel şeyler var odada yalnız. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Bavulumu falan açayım. Çünkü akşam 8'de çünkü akşam yemeği var. Akşam yemeğine katılmam lazım. Zaten bayağı bir geç oldu ben burada bununla uğraşırken. Bari akşam yemeğine hazırlanayım insanlar gelmeden ki. Bu arada burada şu an saat... Ooo, burada şu an saat 7.30. Yok, burada şu an 6.30. Türkiye'de saat 7.30. Videonun artık yayınlanması lazım yerim ya. Uhu, tam bir çılgınım. Ay başım döndü. Ben tam bir malım. Gidip ben hazırlanmaya başlayayım. Uçakta tipim öylesine kaydı ki I cannot explain yani. Müthiş İngilizce. Arkadaşlar selam. Biz şimdi zaten otel çekmiştim. Üstümüze giyindik. Konuşamıyorum ya. <laughs> Kültür şoku yaşıyorum arkadaşlar, konuşamıyorum.
Hiç uyumadığın için o.
Ha doğru aslında ondan da olabilir ama hiç uyumamış gibi hissetmiyorum şu anda.
Aynen. Evet ama işte beynine vuruyor aslında.
Gayet mutluyum yani. Aynen. <laughs> İçeride bir yerlerde birkaç beyin hücresi ölüyor.
<laughs> Gözlerine vurmasa da beynine vuruyor.
Ding ding falan.
<laughs>
Hava asla kararmadı arkadaşlar ve saat 10'a kadar kararmıyormuş.
Evet.
Çok güzel.
10.30'a doğru tam karar.
Biz şimdi yemeğe doğru gidiyoruz. Bunu çekeyim. Sesin geldi sadece. <laughs> Yüzünde gözüksün.
<laughs> O vır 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 konuşuyor, durmuyor.
<laughs> Say hi. Yemek yemeye geldik ama garip bir konsept varmış. Garsonlar şarkı söyleyecekmiş. İşte vlogger life. <laughs> Hello Meryem'in takipçileri. Hey guys. Yemeğimiz geldi, paylaşacakmışız hepsi. <laughs>
I arms around you. With you, you belong with me, you're my sweetheart. Let it be, let it be, let it be.
Arkadaşlar yazık, adamcağız orada piyano çalıyor. Bayağı güzel ama yemeklerin arkasında sıkışıp kalmış ya.
Music,
Hadi. Let it be, let it be. Bağımızın sonu hali arkadaşlar. Bayağı hızlıca yedik yani. Arkadaşlar bakın yemek yediğimiz restorana kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Nasıl yaşlanmış tanıyamadım.
Sting.
Şuraya bizim resmimizi yapıştırsınlar.
Evet ya.
Mariah Carey falan ne onlar ya?
Neydi kızın adı?
Onlar yaşlandı.
Emanuel'le o kadar bizimle ilgilendi. Niye bizim resmimizi oraya şey yapmadı ki? Ama zaten yemekleri de geç getirdi. Bence bize bir ufaktan gıcık olmuş olabilir.
Evet, bir kıl oldu bence de.
Aynen.
Ya yan masadaki insanlar gelmeden yemek. Bizim gelmedi.
Aynen ya cidden. Nasıl bir muamele bu?
Maalesef.
Bu arada saat şu an kaç? 10.30 ve hava daha kararmadı yani. Böyle Türkiye'de 7.30 gibi şu an saat. Hava. Saat değil. Ama çok güzel sokaklar ya ve herkesin deli gibi bisiklet sürmesi. Ay şu Vespa'ların tatlışkoluğu peki. <laughs> Benimmiş gibi çek falan. <laughs> Arkadaşlar sonunda otelimize geldik ve artık uyuyacağız büyük ihtimalle. <laughs> Ben dün gece de uyumamıştım bu arada. Söylememiştim bu ayrıntıyı sanırım. Söylemiş olabilirim, bilmiyorum. Kafam bir garip olduğu için hatırlayamıyorum. Kameramın da şarjı bitiyor. Odaya gidip uyuyacağım büyük ihtimal, bir duş alıp. Sabahta bakalım erken kalkıp birazcık yine şehir gezeriz diye düşünüyorum. Belki fotoğraflar çekiniriz. Çünkü bugün fotoğraf falan çekinemedik pek. Evet. Günün sonu, bugün hakkında düşünceleriniz neler?
Evet, hadi özet alıyoruz.
Aynen. Bugün hakkında düşünceleriniz.
Çok çok güzeldi. En son opera söyleyen kız aklımda kaldı.
<laughs> Ben çekiyorum kafanı.
Gün sonu halimiz.
Aynen. Ben şimdi bisiklete biniyorum. Yaşasın. Sizin yanınıza dokunuyorum. Ben bunu alacağım, çok tatlı. Çok tatlı değil, tatlı değil birazcık. Kimi buldum? Hello.